Marcel Desailly 7 Eylül 1968'de Fransa'da doğmuştur. Defansif orta saha oyuncusu olarak ve stoper olarak oynamıştır. Desailly, kariyeri boyunca hem kulüp düzeyinde hem de uluslararası arenada önemli başarılar elde etmiştir. Kulüp kariyerinde Marseille, AC Milan ve Chelsea gibi önemli kulüplerde oynamıştır. AC Milan'da oynadığı dönemde Serie A ve UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonlukları yaşamıştır. Chelsea'de geçirdiği dönemde de FA Cup zaferi yaşamıştır. Desailly ayrıca Fransa milli takımı formasını da giymiş ve 1998 FIFA Dünya Kupası'nda Fransa'nın şampiyon olmasında kilit bir rol oynamıştır. Ayrıca 2000 Avrupa Şampiyonası'nda da Fransa'nın zaferinde yer almıştır. Desailly, kariyeri boyunca güçlü fiziksel yapısı, liderlik özellikleri ve top kapma yeteneğiyle bilinen bir futbolcuydu. O, futbol dünyasında saygı gören bir isim olmuştur.